Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için yeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Bu muhteşem görüntülerden her zaman anında haberdar olabilmek için kanalımı izlemeye devam edin. En son ve yepyeni paylaşımlar, yeni görüntüler her zaman sizler için kanalımda.